Perez Motovlog'dan herkese merhaba. Karlı ve gece vaktinde bir Bozüyük'le sizi selamlıyorum. Bugün videoda karda motor kullanmak var. Bayağı uzun zamandır kar yağmasını bekliyordum bu videoyu atmak için. Şimdi şöyle, bu videoların çoğunluğu Motovlog kanallarında düşmeyle sonuçlanıyor. İnşallah bizimki öyle sonuçlanmaz. Haydi videoya geçelim. Ya aslında ben gece vakti video çekmeyi çok tercih etmiyorum. Çünkü görüntü biraz kötü oluyor SJCam'de. Ama şöyle ki, şimdi geçen bir story, yo, Reels attım ya, story atmadım. Reels'ta diyorum ki tatlı su motorcuları işte motorları garajınızda tutmayın falan filan. Ya gelmiş bana oradan diss atıyor. Ya yorumlarda konuştuğum haricinde ben şöyle az bir mikrofonu sileyim, ay kamerayı. Yorumlarda konuştuğum haricinde özelden yazdılar. Ay tatlısı motorcusu diyorsun da kendin çıkartmıyorsun bile motoru yağmurda, hiç videonu görmedik. Ya arkadaşlar şu şekilde, şimdi benim yağmurda motoru çıkartmamamın sebebi aslında kamerayla alakalı. Şimdi kameranın yağmur korumasını taktığımda ben mikrofon takamıyordum. Mikrofon takamadığım için de yağmurda video çekemiyordum. Yoksa yağmurda ne korkacağım ben motor. Aha bak şu an <laughs> görüyor musunuz? Bak buralar bir de tekke mahallenin en ücra köşeleri. Ya bizim işimiz motorculuk, anlatabiliyor muyum ya biz? Şu anda Bozüyük'te benden daha eski kurye var mıdır bilmiyorum. Tabi Bozüyük'te işe başlamış olarak. İstanbul'dan, Eskişehir'den gelmiş 3-5 kurye arkadaş abilerimiz var. Onları muaf tutuyorum. Onun haricinde benden eski kurye var mıdır bilmiyorum. 4 senedir bu kurye işindeyiz. Ondan önce motor üstündeydik. Yani biz gençliğimizi verdik motorculuğa. Ama geliyorlar işte bize diss atıyorlar. Yok öyle, yok sizden motorcu olmaz, süper sport değil mi, binemiyorsunuz işte. Ben yani bundan önce ben şu an agresif bir yayın açtım. Daha doğrusu agresif bir video çekiyorum çünkü gerçekten çok kızdım o yorumlara. O Şahin yanlıya yanlıya geliyor dayıcım.
Çünkü şöyle ya, benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsunuz ki. Ya bu yorumları yap, yani özelden yazanlara da bakıyorum. Tamamen şey, yani beni takip etmeyen insan Reels'tan görmüş gelmiş bana sallıyor. Ya sen niye sallıyorsun ki bana? Hayır, uslu uslu izle Reels'ını. Beğendiysen ha güzelmiş de beğen. Bir de takip edersen 10 numara olur. Ha beğenmediysen geçersin, olur biter. Yani ne gerek var bana sallamaya? Ya ki tek tek dert anlatmaya uğraşıyoruz ondan sonra. Instagram'ın da eşekliği. Neyse şu paketi bırakacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Ya gelmiş bu havada beni fırçalıyor. En üst kattan indim, kapı açılmıyor. Ya açılmıyor işte. Açılsa açar çıkarız yani. O kadar da eşek değiliz ki. Ciddi manada söylüyorum. Sizin en üst kattan inmeniz. Oha. Ben ses iyi çıksın diye vizörü kapatıyorum. Vizörü kapatınca çok <laughs> önümü göremiyorum. Neyse yavaş yavaş gidiyor zaten. Sıkıntı olmaz sanırım. Bir de mikrofon kalitesi nasıl olmuş ya? Benim acayip hoşuma gitti. Bu saatte şeyle, Activa ile ondan başlattım sesi. Bu da Activa 125. Daha önce senin de inceleme videosunu çekmiştim bunun. Benim acayip hoşuma gidiyor. Kış performansını çok merak ediyordum. Diyor kadar değil. Diyor ya herkes kötülüyor ama ya bence kışın diyor 10 numara bir motor ya. Karı yara yara gidiyordu. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlısı motorcusu değiliz biz. Gelelim tekrar eski konumuza. Çünkü benim sinirim hala geçmedi. Nasıl geçer onu da bilmiyorum. Yani görüyorsunuz bak. Bak sizin yürüyemeyeceğiniz yollarda biz motor kullanıyoruz. Biraz saygı, sevgi çerçevesinde konuşalım yorumlarda, mesajlarda. Ha, en son yorum yapan arkadaş, yani onunla olayı hallettik zaten. İkimiz de birbirimizi yanlış anlamışız. Ondan bir tartışma sürdü onunla. Bak eşek. Hayır niye kartopu attın? Ha, dediğim gibi işte. Yani izleyin geçin ya. Böyle büyütmenin manası yok videoları. Oo, ben sizin önünüzü temizlemiyorum. İnşallah tutmuyordur kar. Ya benim vizör acayip tutuyor mesela. İnşallah <laughs> sizin vizör tutmuyordur. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz ya? Ben direkt konuya daldım. Agresifliğimden kusura bakmayın.
Yani şu an Activa'dayız. Büyük ihtimal yarın da... Dayı ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Ödümü koparttı ya. Hayır gitsem sövsem var ya bak haklıyım ya. Ya şurada bana haksızsın diyecek herhangi birisi yoktur ya. Baya kalbim hala küt küt atıyor. Hayır bir de yerler de kayıyor. Allah'tan ön freni sıkmadık. Of. Yani orada onu yapmanın amacı neydi ya? Vay, aşırı merak ettim. Neyse. Eve gideyim editlerken bakacağım bunun amacı neydi, niye oraya çıktı acaba diye. Hayır farlarım da açık ki. Yani Activa'nın farlarını bilen bilir. Çok sağlam farı vardır. Şu farlar uzunlar gibi gözüküyor. Öyle düşünün. Niye yapıyorsunuz bunu? Niye bizi korkutuyorsunuz dayıcım ya? Neyse. Sağlık olsun. Allah'tan kaza bela olmadı. Bir ara buradan iniyorum ama arabayla iniyorum. Of bak yine kaydı. Burası aşırı derecede kayan bir yer. Neden böyle oluyor hiçbir fikrim yok. Neyse arabayla iniyorum. Yanımda da abim var. Lastikleri değiştirmeye gidiyoruz bir de. Sanırım. Kış ayı işte ya. Kar da var yerde. Solda da aynı bu şekilde arabalar var. Araba kaymaya bir başladı. Ben Yusuf Yusuf. Şurada soldaki kaldırıma dayadım da tekerleği öyle durdum. Allah'tan yavaş iniyordum. Aynı bu şekilde yavaş indim yine. Neyse. Bu da böyle bir anım olsun. Gereksiz bilgi olarak bunu sunayım size. Bu arada mikrofonun kalitesini hakkında, gerçi şu anda düşük olabilir çünkü kask açık geziyordum. Mikrofonun kalitesi hakkında yorumlarınızı aşırı derecede merak ediyorum. Çünkü bana baya baya iyi geldi. Vizörü açmam gerekiyor. Bunları aslında işte o neydi onu? Pinglong mu deniyorlardı? Lazım da. Neyse sağlık olsun. Ben kapatayım yayını, videoyu arkadaşlar. Çünkü yerler kar. Biraz yola odaklanayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sürçülisan ettiysem affola.